Şu küçücük şey akıllı. Hem de öyle bir akıllı ki yani benden bile akıllı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nejdat Delioğlu. Ben Delioğlu. Priz akıllı. Bugünkü videomuzun konusu şu minik dev. Gerçekten minicik. Şuraya bakar mısınız? Şöyle iki parmağımın arasında tuttuğum bu priz akıllı. Gerçekten içerisinde bilgisayar barındırıyor. Nasıl bilgisayar barındırıyor? Bu prizi ta Amerika'dan, Cibuti'den, Sibirya'dan, Afrika'dan, Amerika'dan, her yerden, hatta uzaya internet gideceğinden bahsediliyor. Uzaydan bile bu prizin üzerindeki elektrikli elektronik bir aleti bu priz sayesinde telefonumuzla dediğim gibi uzaydan, Amerika'dan, her yerden kontrol edeceğiz. Fazla uzatmadan ikinci kutuya geçmek istiyorum. Şöyle R G B bir sihirli lamba var bunun içerisinde. Gerçekten sihirli. Bunun için herhangi bir altyapı yapmanıza gerek yok. Trafoydu, adaptördü, şuydu, buydu, kablo çekmekti, yapıştırmaktı, leddi. Uğraşmanıza gerek yok. Televizyon arkası olabilir, monitör arkası olabilir. Özellikle canlı yayın yapan yayıncıların çok işine yarayacak. Gerçekten sihirli bir ampul. Şurada bir iki kutu daha var. Bunu aslında tanıyorsunuz. Shelly bir. Bununla ilgili video gelecek. Bildiğiniz gibi sensör var. Bu sensörle birlikte ikisini birleştireceğiz. Güzel bir projede karşınıza çıkaracağım. Bunu bir kenara bırakalım. Bugünkü videomuzun konusu priz ve sihirli lamba dediğim gibi ikisi de aynı mantıkla çalışıyor. Mobil Shelly uygulaması olan bulut üzerinden iki cihaza da ulaşıp bu cihazlara her türlü komutu, her türlü senaryoyu telefonumuzun üzerinden, internet üzerinden yapabileceğiz. Bu video bizim Shelly'lerle ilgili ikinci videomuz. Geçen videoda da söylemiştim. Bu ürünler Avrupa menşeli ürünler arkadaşlar. Şöyle kalitesine baktığımız zaman kalite kokuyor derler ya, şöyle malzemesine baktığınız zaman zaten anlıyorsunuz. Enteresan, şöyle minicik bir priz. Üzerinde şöyle bir buton var. Manuel buton, bu çok hoşuma gitti. Çünkü bu prizi sadece telefonla değil de üzerindeki bu buton sayesinde de açıp kapatabileceğiz. İç kısmında şöyle bir halka var. Sanırım bunu fişe taktığımız zaman ışık yanıyor. Enteresan bir şeye benziyor.
Fazla başınızı ağrıtmadan, teknik terimlere boğmadan kutu üzerindeki gündelik hayatta işimize yarayacak bazı terimlere bakacağız ve prizimizi fişe takacağız, telefonla birleştireceğiz ve daha sonra sihirli ampule geçeceğiz. Power supply'ımız yüz on ile iki yüz otuz volt arası giriş voltajına sahip. Maksimum on iki amperlik bütün cihazlarınızı bu priz üzerinden besleyebiliyorsunuz. Sıcaklık derecesi de çok önemli. Eksi yirmi derecede çalışabiliyor. Artı kırk dereceye kadar dayanıklılık sağlayabiliyor. Radyo sinyali bir miliwatt, radyo protokolü Wi-Fi sekiz yüz iki nokta on bir, frekans aralığı iki bin dört yüz iki bin beş yüz megahertz, operasyon yani uzaklık dışarıda dış mekanda elli metreye kadar telefona ulaşabiliyorsunuz. İç mekanlarda duvarlar vesaire olduğu için otuz metreye kadar düşebiliyor. Yani evinizin içerisinde otuz metreden Wi-Fi'ye ulaşıp bu prizi kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki bu uzaklık yerel modem için geçerli. Siz dışarıda olduğunuz zaman internete bağlı olmanız bu prize ulaşmanıza engel teşkil etmiyor arkadaşlar. Çok özellik var. Hiçbirine de girmek istemiyorum fazla. Elektrik tüketimi bir miliwatt, ücretsiz Bluetooth hizmeti olduğunu söylüyor. Wi-Fi iki nokta dört gigahertz, iki bin beş yüz watt, remote kontrol uzaktan açıp kapatma kontrolünden bahsediyor ve telefonumuza kurduğumuz program sayesinde takvim ayarlarını yapabiliyoruz. Yani bunu zamanlayabiliyoruz. Kameramızın açısını değiştirelim. Prizimizi telefonla buluşturalım. Birkaç ayar yapacağız. Daha sonra ampulümüzü de görelim ve videomuza son verelim. Telefonunuz üzerindeki Q R kod uygulamasını açıyorsunuz. Burada iOS ve Android fark etmiyor. İkisi de var. Okutmayı yaptıktan sonra şöyle bir link geliyor. Linki aç diyorsunuz. Kısa yoldan sizin için cihazın programının olduğu linke götürüyor sizi. Şurada bir işaretleme yapıyorsunuz. Yüklü. Bizde olduğu için yüklü ibaresi çıktı. Bu yüklü olmasaydı sizde yükle çıkacaktı. Yükle çıktıktan sonra programı yüklüyorsunuz. Programı yükledikten sonra ileri ileri diyorsunuz. Modem şifrelerinizi girdikten sonra prizimizi getiriyoruz. Fişe takıyoruz. Mavi bir ışık yanıyor şurada görüyorsunuz. Evet, prizimiz göz kırpmaya başladı. Buradan geri geliyoruz. Çünkü bizim telefonumuzda kurulu olduğu için kurulum yapmayacağım. Shelly'yi açıyoruz. Bu kısımda modeminizin şifresini giriyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Daha sonra select yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi prizimizi buldu. Priz üzerinden şu anda çalıştı gördüğünüz gibi prizimizi kapatabiliyoruz. Tekrardan basılı tutuyoruz butona. Prizimiz aktif oluyor. Aktif olduğu zaman burada kırmızı bir ışık yanıyor. Prizimizin aktif olduğu anlamına geliyor. Şu anda prizimiz aktif. Telefon üzerinden kontrol edeceğiz. Prizimizi iOS telefon üzerinden uygulamaya tanıtmak istiyoruz. İlerledikten sonra böyle bir seçenek sayfası geliyor. Buradaki liste üzerinden prizimizi bulmamız gerekiyor. Şurada görüyorsunuz akıllı priz diye yazıyor. Seçeneği işaretledikten sonra katıl diyoruz. Şu anda prizimizle iletişime geçmeye çalışıyor telefonumuz. Şu anda ikisi de bağlanmaya çalışıyor. Şimdi iOS telefonumuza programı kurduk gördüğünüz gibi. Buraya bir buton atandı. Kapattık gördüğünüz gibi. Havalandırmamız kapandı. Tekrardan açalım. Açıldı.
Prizimiz şu anda telefonla iletişime geçti arkadaşlar. Buradan istediğiniz kadar ayarlar yapabilirsiniz. Tüketimini de göstermeye başladı. Aylık, haftalık, yıllık zamanlayıcı ayarlarına giriyorsunuz. İstediğiniz kadar senaryolar atayabiliyorsunuz kafanıza göre. Tüketimleri de buradan izleme şansına sahip oluyorsunuz. Haftalık tüketim, aylık tüketim, yıllık ve tüm tüketim özeti diye bir seçenek var. Burada kullanılan, yani bu priz üzerinden kullanılan bütün elektrik hareketlerini izlemeniz mümkün arkadaşlar. Bu şekilde açıyoruz, kapıyoruz. Bir de R G B ampulümüzde deneyelim. Kardeş kardeş takılsınlar. Hareket başladı. Kapatalım, açalım. Bunu Android'dan da aynısını yapabiliyorsunuz. Fark etmiyor. İki telefonla da aynı işi yapmanız mümkün arkadaşlar. Prizimizi bir kenara koyalım. Sıra geldi R G B ampulümüzü incelemeye. Ampulde incelenir mi? Aklımın ucundan geçmezdi. Eskiden bakkaldan veya elektrikçiden ampul istediğimiz zaman kırklık, altmışlık, yüzlük diye alırdık. Şimdi öyle değil arkadaşlar. Bu ampulün üzerine şöyle kutunun iki tarafı da özellik dolu. Bir ampulün üzerinde bu kadar özellik olacağını rüyamda görsem inanmazdım derler ya, o derece. Kutunun üzerindeki bilgiler İngilizce olduğu için tam benlik. Ben de ne yaptım? İnternet üzerinden Türkçe'ye çevirdim. Oradan okuyacağım arkadaşlar. Güç derecesi R G B altı watt, beyaz dokuz watt, yüz on ile iki yüz volt arası elektrikle çalışabiliyor. Parlaklık derecesi renkten renge değişiyor. Kırmızı iki yüz ile iki yüz kırk dört lümen, yeşil iki yüz ile iki yüz yirmi lümen, mavi iki yüz iki yüz yirmi lümen, sıcak beyaz yedi yüz elli ile sekiz yüz lümen. Yani bu da şu anlama geliyor. Beyaz moda aldığım zaman bir odayı rahat bir şekilde aydınlatacak anlamına geliyor. Telefon üzerinden istediğiniz renkleri kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda kendi içerisinde otomatik olarak renk değiştirme özelliğine sahip. Renk sıcaklığı üç bin K, altı bin beş yüz K önceden tanımlanmış R G B efektlere sahip. Çalışma sıcaklığı eksi yirmi ile artı elli derece arası sıcaklığa dayanabiliyor. Cihazın güç tüketimi bir watt. Gün doğumu, gün batımı ve haftalık ayarlar yapılabiliyor. Kablosuz Wi-Fi protokolü sekiz yüz iki nokta on bir, radyo sinyali bir miliwatt. Dış mekanda telefonunuzla elli metre uzaklıktan modeminize ulaşabiliyorsunuz. İç mekanda da diğer prizlerde olduğu gibi otuz metrelik bir alanda, yani duvarları da hesaba kattığımız zaman ampulünüze, yani modeminize ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki bu ev için geçerli, yerel modem için geçerli. Dışarıda olduğunuz zaman dünyanın neresinde olursanız olun internete ulaşmanız bu ampule ulaşmanız demek oluyor. Boyutları yüz on yedi çarpı altmış yedi çarpı kırk iki milimetre. Elektrikçiden üç T L alacağınız şöyle bir duya takarak bu ampulü istediğiniz yüz on ile iki yüz otuz volt arası bir prize takmanız yeterli oluyor ve şov başlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda telefonunuza indirdiğiniz bir sesli komut programıyla gerek prize gerek bu ampule sesli komutlarda verebiliyorsunuz. Yani lamba yan, lamba sön, hatta renklerini bile komut ile değiştirebiliyorsunuz. Kırmızı yansın, yeşil yansın, karışık yansın. Bu sayede ampulünüzü veya prizinizi sesli komutlarınızla yönetebiliyorsunuz. Bayrak aç.
Bayrağı açıyorum.
Bayrak kapat.
Tabii, bayrağı kapatıyorum.
Havalandırma aç. Havalandırma kapat.
Tamam, havalandırmayı kapatıyorum.
Teşekkürler.
Ne demek, lafı bile olmaz.
Bak hele. Ekebirlik de yapıyor ha. Spot lamba aç.
Tabii, spot lambayı açıyorum.
Spot lamba kapat.
Tabii, spot lambayı kapatıyorum.
Bunu dediğim gibi şöyle bir duyla da istediğiniz bir prize takabilirsiniz. Aynı zamanda evinizdeki Türkiye standartlarına uygun herhangi bir duya bunu takıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde de priz üzerinden kullanabilirsiniz. Herhangi bir duya takıyoruz ve prizimize takıyoruz. Çalışmaya başlıyor. Prizimizi iOS telefondan kontrol ettik. Ampulümüzü de Android'dan kontrol edelim. Açalım. Cihaz ekle diyoruz. Öncelikle modemimizden bağlantımızı yapıyoruz. Daha sonra bu kısımda isim veriyorsunuz. R G B lamba diye ben isim vermişim. Üzerine tıklıyoruz. İstediğiniz renk aralığını buradan karıştırarak kendi renginizi oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda aşağı indiğiniz zaman kırmızı, gördüğünüz gibi yeşil ana renkleri de kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Mavi ve sarı olarak renkler ekleyebiliyorsunuz ya da direkt beyaz yakabilirsiniz. Yani aydınlatmada da kullanılabilir bir ampul arkadaşlar. İleri sayım sayacı, geri sayım sayacı, yani istediğiniz dakikada açılsın, istediğiniz dakikada kapansın gibisinden çok sayıda sayaçlar atayabiliyorsunuz. Anlık açıp kapatmanızı da yapabiliyorsunuz. Aşağıya geldiğimiz zaman off butonuna bastığımız zaman sadece bu şekilde aydınlatma yapıyor arkadaşlar. Yani herhangi bir animasyon, şov falan yapmıyor. Devre dışı kalıyor. Odanızı demin bahsettiğim aydınlık hale getiriyor. Meteor seçeneği, renkler arasında geçişkenlik başlıyor. Burada da değişik seçenekler var. Bir altına iniyoruz. Yani burada da R G B hareketlerinin süresi değişiyor. Sıralaması değişiyor. Bu şekilde flash seçeneğini aldığımız zaman da adı üstünde bu şekilde yanıp sönüyor arkadaşlar. DLive gibi, Twitch gibi canlı yayın platformlarında canlı yayın yapan genç arkadaşlarımızın çok hoşuna gidecektir. Herhangi bir işçiliğe gerek yok dediğim gibi, bunu sadece alıp bir prize takmanız yeterli olacaktır. Sizin yayınlarda arka fonunuzun kendiliğinden oluşacağını göreceksiniz. Kanalımızdaki ürün inceleme arşivi baya bir zengin hale gelmeye başladı. Özellikle bu R G B ampul benim çok hoşuma gitti. Ampul derken biraz da yüzüm kızarıyor arkadaşlar. Böyle bir alete nasıl insan ampul der tek başına ayrı bir mesele. Belki de alttan alttan alınıyordur. Özür dilerim kardeş. Neyse, ürünün linki videonun açıklama kısmında olacaktır. Bu veya buna benzer onlarca ürüne sizler de sahip olabilirsiniz diyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize, kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere. Eyvallah arkadaşlar. Bunu ben şöyle monitörümün arka kısmına koyacağım. Biraz sonra da canlı yayına geçeceğim. Aslında normalde edite geçmem lazım ama Bunu takacağım prize, koyacağım monitörümün arkasına. Şöyle bir iki saat canlı yayın yapacağım. Şu anda on iki çeyrek geçiyor. Canlı yayın için saat geçti ama fark etmez bizim için. Her saat canlı yayın yapabiliyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. DLive'dayız. Facebook ve DLive üzerinden hemen hemen her saat yayın açabiliyoruz. Yayınlara katılıp sohbetinizle ve sorularınızla katkıda bulunabilirsiniz.